Ya eve hırsız girerse korkusuyla altınlarını cüzdanına koyup pazara gitti. Kadın hırsız çetesinin tuzağına düştü. on üç yılın birikimini bir dakikada kaptıran kadın doksan bin liralık pazar kabusuna bakın Show Haber'e nasıl anlattı.
Dört tane bileziğim yirmi iki ayardan, dört tane Cumhuriyet altınım vardı. Evde çalınır diye yanıma aldım, çantama koydum. Pazara çıktım, pazarda bu olay geldi benim başıma.
Altın dolu cüzdanla pazara gitti. O alışveriş tam doksan bin liraya patladı.
İnanamadım, şoktaydım ben. Orada düştüm, bayıldım. İki kızımın emeğiydi. Kiracıyım ben. Mağdurum şu an.
Melek Aykuş İstanbul Zeytinburnu'nda yaşıyor. Dişinden tırnağından arttırdığı paralarla altın almıştı.
Yılların birikimi, on üç yıldır biriktirdik. Yatırımımızı altın olarak yaptık.
İki çocuk annesi Melek Aykuş'un evinde yaklaşık doksan bin liralık altını vardı. Cuma günü de pazara çıkacaktı ama evde çalınır diye altınlarını da yanına aldı, pazara öyle gitti.
Kızım ıslak mendil istedi. Ben tezgahta burada durdum. Islak mendil aldım.
Aslında niyeti pazar dönüşünde altınları bankaya yatırmaktı ama hırsız ondan çabuk davrandı.
Melek Aykuş pazarda alışveriş yaparken iddiaya göre yanına üç kadın yaklaştı. Biri konuşarak onu oyaladı, diğeri de kalabalıktan yararlanarak elini çantasına soktu ve altınların olduğu cüzdanı çaldı.
Bir anda baktım çantamın içinde cüzdanım yok. Şok oldum, bağırdım, yere düştüm, seslendim, imdat dedim.
Ama çırpınışları fayda etmedi. on üç yılın birikimini bir dakikada hırsızlara kaptırmıştı.
Bana yardımcı olsunlar. Mağdurum lütfen. Bir an önce o altınlarım bulunsun.